Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dua ve Sureler kanalımıza hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 7. sınıflar din kültürü ahlak bilgisi dersi 2. dönem 1. sınav sorularını hep beraber çözmeye çalışacağız. Ben burada kitabımızın konulara benzer konulardan bazı sorular hazırlamaya çalıştım. Umarım ki gerçek sınavımızda buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bu sınavdan 100 tam puanı alırsınız arkadaşlar. Bu konularla alakalı tüm videolarımız, konu anlatımları kanalımızda mevcuttur. Oraya giderek de o konuları çalışarak sınava daha iyi bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Şimdi hep beraber sınavımıza geçiyoruz. Önce doğru yanlışlı sorularımız var. Buraya bakalım. Şeytan Adem'e aleyhisselam saygı göstermiş ve secde etmiştir. Hatırlayalım bunu. Size şeytan Adem aleyhisselama secde mi etmiştir yoksa onu reddetmiş mi? Tabii ki reddetmiş. Dolayısıyla bu ifademiz değil mi? Yanlıştır. Çünkü şeytan secde etmeyi reddetmiştir. Zaten o yüzden de şeytan biliyorsunuz cennetten kovuluyor. İslam dini insanlara iyiliği emretmiş ve kötülük yapmayı yasaklamıştır. Bu doğru mu? Evet, doğru değil mi? Zaten İslam dininin gerçek manası da bu. İyiliği emretmek, kötülükten insanları men etmek. Güzel davranışların arttığı bir toplumda ise huzur ve güven ortamı oluşur. Evet, bakıldığında değil mi? Eğer insanlar birbirine iyi davranırsa o toplumda bir güven ortamı oluşur, huzur olur. Dolayısıyla bu ifademize kesinlikle doğru diyebiliriz. Devam ediyoruz. Öz denetim sahibi kişi nerede nasıl davranması gerektiğini bilir. Evet, öz denetim değil mi? Kişinin kendini kontrol etmesi demektir. Dolayısıyla bu ifade doğru olmuş oluyor. Bunu da doğru olarak işaretleyelim. Azrail aleyhisselam tabiat olaylarını düzenleyen melektir. Şöyle bir düşünelim. Dört büyük melek var biliyorsunuz. Azrail aleyhisselam tabiat olaylarıyla alakalı melek miydi? Hayır değil mi? Azrail aleyhisselam canı gelen kişilerin canını alıyordu. Tabiat olaylarını ise arkadaşlar düzenleyen neydi? Hatırlayalım. Mikail değil mi? Devam edelim. Hz. Muhammed aleyhisselatü vesselam Hatebül Enbiya'dır. Yani peygamberlerin sonuncusudur. Doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. Peygamberden sonra başka peygamber kesinlikle gelmeyecektir. Zaten bunu biliyorsunuz. Yüce Allah herkese adaletiyle muamele eder. O yaratmış olduğu varlıklardan da adaleti gözetmesini ister. Evet değil mi? Kesinlikle Rabbimiz adaletlidir ve yarattığı insanların da kendi aralarında başkalarına karşı, hayvanlara karşı, her türlü varlığa karşı adaletli olmasını istemektedir. Devam edelim. Hazreti Peygamber'in hicret arkadaşı olan sahabi Hazreti Ömer'dir. Hicrete baktığımızda biliyorsunuz Efendimiz Mekke'de Medine'ye hicret ediyor. Onun yanındaki kişi arkadaşlar kimdi? Hazreti Ömer miydi? Hayır değil mi? Hazreti Ebu Bekir'di. O yüzden bu ifademiz doğru değil.
Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Evet, doğru. Zaten kendisi değil mi hadisinde ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diye kendisi buyurmaktadır. O yüzden bu ifademiz de doğrudur. Küçükbaş hayvanları bir kişi, büyükbaş hayvanları ise 7 kişi ortak kurban edebilir. Evet, bu doğru arkadaşlar değil mi? Yani koyun keçileri bir kişi tek başına, deve, inek, işte dana, öküz gibi hayvanları da 7 kişi ortak kurban edebilir. Şimdi birinci kısım bitirdik. Gelelim arkadaşlar ikinci kısmımıza. Yani burada da bir boşluk doldurma sorularımız var. Bunları da beraber yapmaya çalışalım. Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam Medine'deki mescidinde kabri ile minber arasındaki yere tertemiz gül bahçesi anlamında nokta nokta denir. Evet, hatırlayalım. Efendimiz bulunduğu o kısma bir isim vardı. Neydi? Ravza-i Mutahhara değil mi? Ravza-i Mutahhara. Evet. Bu ismi veriyoruz. Onu da inşallah unutmayız. Kişinin kendi davranışlarını veya kendi yetki alanına giren herhangi bir olayın sonuçlarını üstlenmesi ve sonuçlarına razı olmasına nokta nokta denir. Nedir bu arkadaşlar? Bakalım burada şıklara. Tabii ki sorumluluk değil mi? Sorumluluk. Devam ediyoruz. Bir yerde kısa da olsa beklemektir. Hacca gidenlerin Arafat'ta bir süre beklemelerine nokta nokta denir. Neydi bunlar da hatırlayalım. Biz buna değil mi? Vakfeye durmak diyoruz. Dolayısıyla bunun adına da biz vakfe diyeceğiz. Devam edelim. Vatanımız bizlere atalarımızın bir nokta noktadır. Nedir? Bakalım şıklara. Tabii ki emanetidir değil mi? Bizim yurdumuz bizden daha önce yaşamış kişilerin bizlere vermiş olduğu, aktardığı bir emanettir. Biz de inşallah bu emanete elimizden geldiği kadar sahip çıkmaya çalışacağız. Hac ve umre yapan Müslümanların Kabe'nin etrafında 7 kez dönmelerine nokta nokta denir. Evet, bakalım şıklara hangisi? Tabii ki tavaf değil mi arkadaşlar? Buradaki dönmeye biz tavaf adını veriyoruz. Tavafa başlarken Kabe'nin duvarında bulunan nokta nokta adlı taşın bulunduğu yerden başlanır. Evet, Kabe'de tavaf yaparken bir yerden başlanıyor. Bu hatırlayın siyah bir taştı. Neydi bunun adı? Hacerül Esved değil mi? Hacerül Esved. Evet, çok güzel. Devam ediyorum. İnsanın söz ve davranışlarında doğru olması ve yalandan uzak durmasına nokta nokta denir. Nedir bu arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Dürüstlük.
İnsanın dürüst olması değil mi? Evet. Hacı adaylarının kurban bayramında kurban kestiği ve şeytan taşladığı yere nokta nokta denir. Neydi hatırlayayım ismini? Tabii ki Mina. Bu bölgede hacılar kurbanı keser ve şeytan taşlar. Hac ibadeti hicretin 9. yılında nokta nokta kılınmıştır. Bu hangisi? Tabii ki değil mi? Farz. O zaman artık zengin olanlar hac ibadetini yapması gerektiği yine bizlere farz kılınmıştır. Nokta nokta suresi kötü şeylerin şerrinden Allah'a sığınılması emriyle başlar. Hangi sure? Zaten bir tane kaldı arkadaşlar. O da değil mi? Hangisi? Tabii ki Felak suresi. Biz Felak suresini kötülüklerden korumak için okuyoruz. İnşallah bunu da geceleri yatmadan okumaya gayret gösterelim. Şimdi bu kısım bitti. Gelelim arkadaşlar diğer kısmımıza. Bu kısmımızda da test sorularımız var. Hemen bakalım. Gerçek pehlivan güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman öfkesini yenendir. Hadisi şerifi hangi ahlaki davranışı övmektedir? A. Liyakat, B. Sorumluluk, C. Emanet, D. Sabır. Burada baktığımızda değil mi, anlam olarak neyi aslında üsteliyor, neyi aslında vurguluyor? Tabii ki sabırlı olmayı arkadaşlar. Dolayısıyla bu cevabımız sabır olması gerekiyor. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ahirete iman etmenin insana sağladığı özelliklerden biri değildir? A. İnsanın tedirginliklerini ve korkularını giderir. Evet, doğru. B. İnsanın hayatına çeki düzen verir. Evet, doğru. C. Bu inancı sahip kişi hiçbir şeyin boşa gitmeyeceğini bilir. Doğru. D. İnsan adaletin sağlanamayacağını gördüğü için umutsuzluğa kapılır. Hayır, değil mi? Asla adalet sağlama bir şey yoktur. Adalet mutlaka her zaman Rabbim tarafından sağlanacaktır. O yüzden bu ahiret inancında olmayan bir şey. Aşağıdakilerden hangisi güvenilir olmakla doğrudan ilgili değildir? A. Verilen sözü tutmak. Bu onunla ilgilidir. B. Doğru şahitlik etmek. Evet. C. Alınan emaneti korumak. D. İyilik gördüğünde teşekkür etmek. Evet, burada bir iyilik gördüğünde teşekkür etmek arkadaşlar bu güvenlikle alakalı değildir. O kişinin birazcık nezaketsiz olmasıyla alakalı. Dolayısıyla bu değişik olacak. Devam edelim. Adaletin doğru uygulandığı toplumlarda aşağıdakilerden hangisinin olması beklenmez? A. Barış içinde yaşanması. B. Herkesin hak ettiğini alması. C. Herkesin kendini güven içinde hissetmesi. D. Suç işleyenlerin cezalandırılmaması. Evet, sorunun cevabı zaten gayet açık gördüğümüz gibi. Tabii ki suç işleyenlerin cezalandırılması böyle bir şey asla olamaz. Bu çok alakasız bir cevap olmuş. Devam ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisi İslam ahlakıyla bağdaşmayan bir davranıştır? A. Kişinin borç isteyen arkadaşına borç vermesi. Bu değil. B. Bir esnafın daha çok kazanmak için hile yapması. Değil mi? Kesinlikle bu arkadaşlar. Diğerine bakalım. Bir evladın anne babasına saygı göstermesi, kişinin hasta olan arkadaşını ziyaret etmesi. Tabii ki burada bir esnafın daha çok kazanmak için hile yapması asla arkadaşlar İslam ahlakıyla bağdaşmaz. Bunu kimse yapmaması gerekir arkadaşlar. Devam edelim. Horoz, koyun, deve, inek. Yukarıdaki hayvanlardan hangileri kurban olarak kesilebilir? Evet, burada horoz kesilemez. Diğerleri arkadaşlar hepsi kesilebilir. Dolayısıyla 2, 3, 4 yani cevabımız D şıkkı olacak. Gelelim 9. soruya. Aşağıdakilerden hangisi kişiye haccın farz olmasının şartlarından biri değildir? A. Sağlığı yerinde olmak. B. Erkek olmak. C. Masraflarını karşılayacak maddi güce sahip olmak. D. Özgürlüğü kısıtlanmamış olmak. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Erkek olmak. Çünkü hac erkek kadın ayırmaz. Herkese, zengin olan herkese farz bir ibadettir. Geldik biz son sorumuza. Aşağıda verilen Felak suresinde boş bırakılan bölümleri doğru bir şekilde tamamlayınız diyor arkadaşlar. Yani burada Felak suresinin biz gerekli kısımlarını beraber dolduracağız. Kul evuzu birabbil felak değil mi? Birabbil felak. Min şerri ma halak. Ve min şerri gasigin değil mi? Gasigin iza ve gab. Ve min şerrin neffâsâti fil ugat ve min şerri hasidin, evet, ize haset. Evet. Değerli arkadaşlar, bu şekilde 7. sınıflar din kültürü ahlak bilgisi dersi 2. dönem 1. sınıf sorularını hep beraber çözdük. Ben inanıyorum ki hepiniz bu sınavdan 100 tam puanı alacaksınız ve güzel bir dönemi de inşallah geçirmiş olacaksınız. Bize destek için videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve bir yorum yazarsanız çok seviniriz. Lütfen sizlerden rica ediyoruz. Videolarımızı WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram gibi tüm sosyal medyada paylaşın ve başkaları da bunlardan istifade etsinler. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.